Bugün nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce bu uygulamayı indirin. Sonra istediğiniz maçın özet özet yazan yere tıklayın, maçını istediğiniz gole tıklayıp ekran görüntüsü alın.
Hızlı çıkmak istiyor Beşiktaş. Salih'ten Redmond. Nathan Redmond attı çalımını. Redmond topu taşıdı. Nathan Redmond bir çalım daha. Nathan Redmond! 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 yetmiş beş üç bir.
Sonra CapCut gelin. Geldikten sonra aldığınız ekran görüntüsü seçin. Orana tıklayın ve sonra dokuz altı yapın. Sonra yapatığım gibi büyütün.
Nathan Redmond.
Sesi kapatın, isterseniz şarkı ekleyin. Dörtgene benzeyen şeye tıklayın, ayarlardan pozlamayı elli yapın, dörtgene benzeyen yeniden tıklayın ve pozlamayı sıfır yapın. Video çalınmasın diye isminizi yazın.
Ve bitti.